Doğal sayılarda problem çözme. Birinci soru. Rakamları farklı 9 basamaklı en büyük çift doğal sayının birler bölüğündeki sayı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Rakamları farklı en büyük çift doğal sayı. 9'dan başlıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 4, 6, 3, 2, 1 diye başlıyorum. 3, 6, 9 basamak. Şimdi bu tek sayı. Bunu çift sayıya dönüştüreceğim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 2 şeklinde getirdim. Evet. Birler basamağı 312. Altıncı soru. 8, 7, 9, 0, 5, 6, 1 rakamları ile oluşturulabilecek 7 basamaklı en büyük tek doğal sayı ile burayı çiziyorum. 7 basamaklı en küçük tek doğal sayının farkının yüzler basamağındaki rakam ile yüzler basamağındaki rakamın çarpımı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi en büyük tek doğal sayı 9'dan başladım. 8, 7, 6, 5, 1, 0, 3, 6, 7, 3, 6, 7. Bu çift sayı. Şimdi tek sayı yazacağım. En küçük tek doğal sayı 9, 8, 7, 6, 5, 0, 1. Tek sayı haline getirdik çift sayıyı. Şimdi de bunun yerini değiştireceğim. 1, 0, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da tek sayı. En büyük tek doğal sayı, en küçük tek doğal sayı. Evet, en küçük tek doğal sayı. Şimdi 1'den 9 çıkmaz, 5'ten 1'i aldık. 11'den 9 çıkarsa 2. 9'dan 8 çıkarsa 9'dan 8 çıkarsa 1. 14'ten 7 çıkarsa 7.
15'ten 6 çıkarsa 9, 6'dan 5 çıkarsa 1, 8, 9'dan 1 çıkarsa 8. Sayımız 8.819.712 olur. Şimdi burada farkının yüz binler basamağındaki rakam. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. 8. Yüzler basamağındaki rakamı birler, onlar, yüzler. 7. Çarpımı 8 kere 7, 56. Aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Bursa. Yaptığımız işlem bu. Önce çift sayı haline yazdım. Sonra bunu tek sayı haline getirdim. Sonra da büyükten büyük sayı yazdıktan sonra küçük sayıyı yazdım. Küçük tek sayıyı. Küçük tek sayıyı yazdıktan sonra da farkını aldık. Farkını aldıktan sonra yüz binler basamağında 8, yüzler basamağında 7, 8 ile 7 çarptık 56 diye sonucumuzu bulduk. İkinci sorumuz 808.702.007. Şimdi şuraya yazalım. 808.702.007. Sayıyı yazdık. Sayısında iki rakamı 6 arttırılırsa, sayısında iki rakamı 6 arttırılırsa sayının değeri nasıl değişir diyor. O zaman sayının değeri 6 arttırılırsa 8 olur. Şöyle yazıyorum. 8, 0, 8, 7, 0, 8, 0, 0, 7 diye yazdım. Şimdi bunu çıkarayım. 0, 0, 0. 8'den 2 çıkarsa 6. Şuraya yazıyorum. 0, 0, 0, 0, 0. 6000 artar. 6000 var mı? Evet, 6000 artar. Yedinci soru. 9, 3, 6, 7, 0 rakamları ile oluşturulabilecek 5 basamaklı en büyük çift doğal sayı. Evet. Şöyle yazıyorum. 9, 7, 6, 3, 0. 5 basamaklı en büyük çift sayı. İle 5 basamaklı en küçük tek doğal sayının Şöyle 3'ü yazdım, 0'ı yazdım, 6'yı yazdım, 7'yi yazdım, 9'u yazdım. Tek doğal sayının farkını alıyorum. 10'dan 9 çıkarsa 1, 12'den 7 çıkarsa 5, 15'ten 6 çıkarsa 9, 6, 6. Farkının 10 binler basamağındaki rakam ile birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 6. Yüzler basamağındaki rakamın birler, onlar, yüzler 9. Çarpımı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Çarparsak 54 yapar. Üçüncü sorumuz. Sayısının yüz binler basamağı 2 arttırılır ve on binler basamağı 5 azaltılırsa sayıda nasıl bir değişim olur diye soruyor. Yüz binler basamağı 2 arttırılır. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. 2 arttırılacak. Evet, artı 2 diyelim buraya. Ve on binler basamağı 5 azaltılırsa buraya da eksi 5 diyelim. Şimdi 542 yazdık. 5 olur. 6'dan 5 çıkarsa 1 olur. 18, 907 olur. Evet, sayımız 542, 368, 907. Çıkaralım. 0, 0, 0, 0, 11'den 6 çıkarsa 5, 4'ten 3 çıkarsa 1, 0, 0, 0. 150 bin sayı ne yapar? Artar. 8. soru. 4, 3, 6, 7, 0, 8 rakamlarıyla oluşturulabilecek 6 basamaklı en büyük tek doğal sayı ile 6 basamaklı en küçük çift doğal sayının farkının binler bölüğündeki rakamların toplamı ile birler bölüğündeki rakamların toplamının çarpımı aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi şuraya yazalım. En büyük tek doğal sayı 8, 7, 6, 4, 3, 0. Evet. 6 basamaklı en büyük tek doğal sayı diyor. Şimdi ne yapacağım? Bu çift doğal sayı oldu. Bunu 8, 7, 6, 4, 0, 3 şekline getireceğim.
Tek doğal sayı oldu şimdi. En küçük çift doğal sayının, en küçük çift doğal sayının. O zaman şöyle yapacağım. 3, 0, 4, 6, 7, 8. Farkı 13'ten 8 çıkarsa 5, 9'dan 7 çıkarsa 2, 13'ten 6 çıkarsa 7, 5'ten 4 çıkarsa 1, 7, 8'den 3 çıkarsa 5. Farkını bulduk. Binler bölüğündeki rakamların toplamı. Binler bölüğünde. 5 artı 7 artı 1. Toplarsam ne olur? 12, 13 olur. Evet. Birler bölümündeki rakamların toplamı 7 artı 2 artı 5. Burayı da toplarsak 5, 2 daha 7, 14 olur. İkisinin çarpımı 14 ile 13 çarpacağım. 42, 14 toplarsam 182. Dördüncü sorumuz 302 milyon 417 bin 101 sayısının 10 binler basamağı 6 arttırılır. Şimdi 6 artarsa ne olur 10 binler basamağı? 7 olur burası. Evet. Yüz binler basamağı 3 azaltılırsa burası 1 olur. Oluşan sayı ilk sayı arasındaki farkın 80 sayısına bölümü kaç olur diyor. Şimdi sayımız ne olacak? 302 milyon 177 bin 101 302 milyon 417 bin 101 olacak. Çıkarıyoruz. 11'den 7 çıkarsa 4, 3'ten 1 çıkarsa 2. 240 bin 80'e bölersek bunu 240'ta 80 4 defa var. Şöyle çizersem burası 4000 olur. Bakıyoruz Adana. 9. sorumuz 5 milyon 687 bin 329. 5 milyon 687 bin 329 sayısının on binler basamağındaki rakam ile on binler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakam yer değiştiğinde oluşan sayının, şimdi yer değiştirdiğinde hangi sayı oluşur onu yazalım. 5 milyon 627 bin 389 oluşur. Evet. 8 ve 2 yer değiştirdi. Oluşan sayının milyonlar bölüğünden önceki sayıların yazılışı aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Milyonlar basamağı 5. Şurayı soruyor. 627.389. Şu. Beşinci sorumuz. 9, 8, 5, 6, 4, 3 rakamlarıyla oluşturulabilecek 6 basamaklı en büyük çift doğal sayı ile 6 basamaklı en küçük çift doğal sayının farkının 9'a bölümü aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şöyle yazalım. 9, 8, 6, 5, 4, 3. 6 basamaklı oldu. 9, 8, 6, 5, 4, 3. Evet. Ama bu tek sayı, çift sayı haline getireceğim ben bunu. 9, 8, 6, 5, 3, 4. 3 ile 4'ü yer değiştirdim. Evet. 6 basamak en büyük çift doğal sayı ile 6 basamaklı en küçük çift doğal sayı. Şimdi 3, 4, hatta oraya yazmayıp değiştirme imkanımız olur. 3, 4, 5, 6, 8, 9. Şimdi bu tek sayı oldu. Bunu ne yapmam lazım? Yer değiştirmem lazım.
3, 4, 5, 6, 8'de 9'u yer değiştireceğim. 98 olacak. Farkına bakalım. 14'ten 8 çıkarsa 6, 12'den 9 çıkarsa 3, 14'ten 6 çıkarsa 8, 5'ten 5 çıkarsa 0, 8'den 4 çıkarsa 4, 9'dan 3 çıkarsa 6. 640.836. 9'a bölümü diyor. 9'a bölelim bunu da. 64'te 9, 7 defa var. 7 kere 9 63. Çıkarırsak 10, 10'da 9 bir kere var. Çıkarırsak 1, 18'de 9 2 defa var. 2 kere 9 18. Çıkarırsak 0 0 3. 3'te 9 yok. Bir 0 atarım. 6'da 9 4 defa var. 71.204 diye sorumuzun cevabı. 10. soruda bir de örüntü sorumuz var. Aslında örüntüleri görmedik ama yine de çözmeye çalışalım. Basit bir soru. Önce 14'ten 3'ü çıkarırsak kaç kalır? 11 kalır. 25'ten 14'ü çıkarırsak kaç kalır? 11 kalır. 58'den 47'yi çıkarırsam 11 kalır. Demek ki aradaki fark 11'dir. Şimdi 25'e 11 eklersem 36 olur. A yerine 36 yazdık. 58'e 11 eklersem 9, 5 bir daha 6, 69 olur. Ne diyor? Yanda verilen sayı örüntüsünde A artı B toplamı 21 ile bölümü aşağıdaki verilen seçeneklerden hangisidir? 69 ile 36'yı toplarsam kaç olur? Ona bakalım. 5, 105 eder. 21'e bölersem bunu da 5 defa var. 5 kere 1, 5, 5 kere 2, 10. Şöyle işaretliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.